Genç bir çocuk babasının evini ziyaret ettikten sonra 4 yıl boyunca kayıplara karıştı. Ancak yetkililer annesine ulaştıktan sonra olayı çözebildiler. 2010 Amerika'daki bir göçmen annenin oğlunu şehrin diğer tarafındaki babasını ziyarete gönderdikten sonra gördüğü son seferdi. Sonraki birkaç yıl sonra harap olmuş anne yorulmadan oğlunu aradı. Ama boşunaydı. Ancak yapbozun parçaları 4 yıl sonra polisin kayıp bir çocuk vakası ile ilgili alarma geçmesiyle bir araya geldi. Oraya çıkarılan iğrenç hikaye neredeyse inanılmazdı. Eski partneriyle sorunsuz ebeveynlik yapmak isteyen anne, oğlunu babasının evine ziyarete gönderdi. Ancak iletişimi kaybetti ve ona ulaşamadı. İsmi açıklanmayan anne oğluna günlerce ulaşamayınca kayıp bir çocuk vakası oldu. Anne, Amerikan vatandaşı olmadığı için polise haber vermesi gerektiğini bilmiyordu. Bunun yerine çocuk esirgeme hizmetini bilgilendirdi. Ancak çok az şey yapıldı. Polis bir süre sonra müdahale edecekti. Ancak yetkililere kimin söylediği belli değil. Clayton İlçe Polis Departmanı çocuğun babası Georgie Jenny evini ararken hemen işe koyuldu. Kapsamlı bir soruşturmanın ardından polis yanlış bir şey bulmadı. Yan komşular sorgulandı ama hiçbir şeye değmedi. Ancak ertesi gün anneye bilinmeyen bir arama geldiğinde işler daha umut vericiydi. Telefonda konuşanın oğlu olduğunu keşfetti ve o an her şey çözüldü. Anne hiç vakit kaybetmeden polise oğlunun bulduğu bir cep telefonundan kendisiyle iletişime geçtiğini bildirdi. Böylece babasının evini ikinci kez ziyaret ederken harekete geçtiler. Genç çocuk sahte bir duvarın arkasında bulunana kadar başka bir kapsamlı arama yapıldı. Genç babasını ziyaret ettikten sonra eve annesinin yanına dönmesine izin vermedikleri ortaya çıktı. Eşi Samantha Davis'le birlikte Jane onu zalimce çocuk işçiliğine maruz bıraktı ve sakladı. Bir komşu çocuğu sık sık bahçe işi yaparken veya evin çatısını tamir ederken gördüklerini paylaştı. Komşu çocuk tüm ağır işleri yaptığında Jane ve Davis'in her zaman yakınlarda olduğunu fark etti. Davis'in genç çocuğa karşı o kadar çok nefret beslediği de söylendi ki yetkililer onu ellerinden aldıktan sonra kötü muameleye ihtiyaç duydu. 37 yaşındaki Jane ve 42 yaşındaki Davis iki çocukla birlikte tutuklandı. Önceki hikayedeki çocuk isteği dışında tutuldu. Başka bir hikayenin konusunda durum farklıydı. 2018'de Floridalı bir aile Facebook'a girerek iyi dileklerde bulunanlara kayıp kızlarının kendileriyle iletişime geçtiğini bildirdi. Bu genç kız Emily Vanil, Paul'un kaybolmasından 5 yıl sonra geldi. Aile Emily'nin Nisan 2013'te 14 yaşındayken kaybolduğunu ve onlara ancak 19 yaşına girdikten sonra ulaştığını paylaştı. Aile kayıp kızdan geldiğine inanılan bir mektubu ortaya çıkardı. Emily'nin annesi Paul Massimiani, Facebook mesajını arkadaşlarına ve geniş ailesine hitap ederek Emily'den haber aldıklarını belirtti. Mektubun ayrıntılarını ailesiyle paylaşmayı reddetti ama Emily'den olduğundan emindi.
Emily'nin ailesine 18 yaşına geldiğinde onlarla iletişime geçeceğini söylediği öğrenildi. Memurlar genç kızın kaybolmasını planlamış olabileceğini de iddia etti. Emily'nin nasıl başarılı bir şekilde kaçak olunacağını internette araştırdığına inanılıyordu. Ancak Inside Edition'a konuşan Emily'nin teyzesi Melissa Parker, arama sırasında umutlarını asla kaybetmediklerini paylaştı. Ayrıca Emily'nin hayatta olduğunu ve bunun olabilecek en iyi şey olduğunu belirtti. Polis Yüzbaşı Jason Daffin gelişmeden haberdar oldu ve devreye girdi. Mektubun gerçek olduğunu ve baskı altında yazılmadığını teyit edebilmek için Emily'den fiziksel olarak ortaya çıkmasını isteyen bir genel mesaj gönderdi. Emily daha sonra yerel bir polis karakoluna girecek ve bir dedektifle konuşmak isteyecekti. Bu onun iyi ve hayatta olduğunu doğruladı. Ancak şüpheli kısım ailesiyle yeniden bir araya gelmek istememesiydi.